Merhaba arkadaşlar, Bitcoin güncel analizimiz için karşınızdayım. Şimdi en son analizimizde bu bölgede bir üçgenimizin olduğunu, beyaz üçgenimizin olduğunu konuşmuştuk. Üçgen alt bandı aynı zamanda bizim önemli bir destek bölgemizdi, yirmi yedi bin beş yüz elli seviyesi. Bu bölge altında mum gövde kapanışı geldiği takdirde fiyatın bu bölgeye kadar yirmi altı bin altı yüz ellilere kadar düşeceğini söylemiştik. Altında sarkma oldu fakat gövde kapanışı bu bölgede gelmedi. Üstünde kapanış, gövde kapanışı olduğu takdirde fiyatın bu yukarıdaki direnç bölgesine kadar, önemli direnç bölgesine kadar yükseleceğini, yani yirmi sekiz bin sekiz yüzlere kadar yükseleceğini konuşmuştuk. Bu şekilde oldu ve yukarıya direnci fiyat gördü. Şimdi fiyatı, analizimizi güncelleyecek olursak bunları kaldıralım, işi bitenleri. Tekrardan yeni analiz yapalım. Şimdi arkadaşlar, direnç bölgesi yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyesi oldukça kuvvetli bir bölge ve bu bölgeden yukarıya tekrar yükseliş olup bir kapanış gelmedi. Fiyat tekrar aşağı doğru şu an düşüşüne devam ediyor. Bizim önümüzde yine bu bölge oldukça kuvvetli bir destek bölgesi. <clears throat> Şu an biraz önce fiyat bu bölgeye iğne attığını görüyoruz. Destek kanalına iğne attığını görüyoruz. Fakat iğne uçlarına bakacak olursak bakın daha aşağılar, yani bu bölge altında mum gövde kapanışlarının gelmesi gerekiyor düşüşler için. Buraya bir fiyat etiketi yine biz koyalım şöyle. yirmi yedi altı yüz, yirmi yedi beş yüz seviyelerimiz oldukça önemli arkadaşlar. Şu bölge oldukça önemli. Bu bölge altında mum gövde kapanışları geldiği takdirde hedefin bu bölge olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle burayı da güncelleyelim. Aynı zamanda şu sarı gösterdiğim yukarıdan bakın bir kanal, ending channel kanalı görünüyor. Bu bölgeye kadar bir düşüşün gelmesini beklemek yanlış olmaz. Fakat bu destek bölgesinin altında mum gövde kapanışı geldiği takdirde, yani beklentimiz bizim bu şekilde olmalı. Eğer kapanış gelirse buralara kadar bir düşüş bekleyebiliriz. Eğer bu bölge altında sarkmalar olursa, sert bir düşüş olursa, bunu dört H'ta bakalım.
dört H'ta bakacak olursak bakın bu bölgenin önemini çok önceden görüyoruz. Oldukça kuvvetli bir destek bölgesi bu bölge. yirmi altı altı yüz seviyesi bu bölge. Eğer bu bölge altında kapanışlar gelirse bu yeşil alttaki desteğe kadar yirmi beş bin yüze kadar bir düşüş söz konusu olabilir. Fakat şu an bizim için önemli olan seviyeler yirmi yedi beş yüz elli, beş yüz yetmiş bu seviye. Burası kırılırsa buralar arkadaşlar takip edilmeli. Eğer yükseliş düşünüyorsak şöyle saatlik grafiğe tekrar almak istiyorum. Şimdi eğer bu bölge destek verirse, buradan bir yükseliş gelirse bizim yine yükselişlerde takip etmemiz gereken direnç bölgemiz yine bu bölge arkadaşlar. yirmi sekiz sekiz yüz seviyesi bizim için hala önemini koruyor. Buranın üstünde tutunamadığı sürece, gövde kapanışları gelemediği sürece yükselişine devam edemeyecektir. Şuraya da bir e, ok koyalım. Bu bölge altında kapanış olmazsa hedefi bu şekilde olur. Eğer bu direnç üzerinde çıkarsa ve tutunursa arkadaşlar, sarı çizdiğim ending channel olarak çizdim. Aşağıya hani gelirse tabii ki olacak. bir, bir, iki, ikisini henüz yapmadı. Ee, bu bölgeyi yine de ben takip etmeyi, takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi şuradan bir extension bakacak olursak şu harekete yüz kırk bir nokta dörtte bu bölgelere yirmi dokuz bin beş yüz civarlarına geliyor. O yüzden bu bölgelerde önemli. Fakat şu an fiyatta bir düşüş var. Önümüzdeki destek bölgesi şu an bizim takip etmemiz gereken bölge bu bölge arkadaşlar. Daha küçük zaman dilimine geçecek olursak bakın bu bölgede e, diplerin oluştuğunu, M on beşte R S I uyumsuzluğunun olduğunu görüyoruz. Yani burada bir toparlanma olduğunu şimdilik görmekteyiz. Burada aynı zamanda bir alçalan takoz formasyonu bir, bir, iki henüz ikisini yapmamış görünüyor. E, bu takoz kırılırsa yukarı yönlü kısa vadede bir yükseliş düşünebiliriz. Aynı anda tabii ki Nasdaq'ı da e, ya da bir Amerika endekslerini takip etmekte fayda var. E, onları da takip ediyor Bitcoin. Evet, analiz sonu çizgimizi de şöyle atalım. M on beşte bir sonraki analizimizde takip ederiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.